Evet, merhabalar. Metin iki serimize devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ufak bir gelişmeler oldu bu hesapla ilgili. Önce onları aktarayım. Şimdi bir arkadaşımız yorumlarda yazdı ki işte görevlerden, görevler üstünden farklı bir silah, farklı bir kılıç alabiliyoruz dedi. O hatta ilk bölümdeki o adamın sayıkladığı şeyler zaten bunu ifade ediyormuş. Ben bunu sonradan o yorumu görünce öğrendim. Hani böyle bir şeyden haberim bile yoktu. Girdim görevlere abi o yorumu gördükten sonra. Aldım. Yani böyle bir şey verdi. Ben hani seçiminizi kendiniz yapıyorsunuz. Ya kılıç gibi mi kullanmak istiyorsunuz? Yani tek elle mi kullanmak istiyorsunuz yoksa çift elle mi diye. Ben çift el kullandığım için çift el e, tercih ettim. Böyle bir şey verdi. Baya baya böyle özellikleri falan var işte. Kritik vuruş şansı artı beş, saldırı değeri yüzde yirmi falan. Bu çok yüksek bir değer aslında. T R üzerinden bahsediyorum. Hani bayağı vurduğu şey yamultacak kıvamda bir güce sahip, onu söyleyeyim. Ben açıkçası böyle bir şey görünce çok şaşırdım. Çünkü bu oyun bize günahını bile vermiyordu yani zamanında. Hani biz tamamen kendi emeklerimizle artılarımızı basıp öylelikle kendimizi geliştiriyorduk. Hala öyle, fakat işin kılıç tarafı, mızrak tarafı böyle bir şeye dönüşmüş. Ben bunu pek tasvip etmiyorum. Çünkü oyunun tadı aslında zaten bu şekilde çıkmıyor mu? Hani oyuna bir amaç getiriyor abi. Kılıcını geliştirmek, zırhını geliştirmek falan diye. Ama dümdüz böyle kılıcın çok güçlü olduğu zaman ben bu oyunun keyfinin kaçacağını düşünüyorum. Ama bir yandan da herkes zaten bunu kullanıyor. Ben de niye kullanmayayım dedim yani. Ha, kolaylık sağlar mı? Evet ki zaten eskiye nazaran oyun bayağı kolaylaşmış. Onu söyleyeyim size. Her anlamda hissedilen bir şey. Level kasmakta bile bayağı hızlanma hissediyorum ben. Önceki gibi değil böyle. Önceden çok zor kasılıyordu mesela. Bir günde beş altı level zor kasabildiğiniz zamanlardı. Hani beş altı level zar zor kasabiliyordunuz. Eğer level'ınız yüksekse beş altı level bile kasamıyordunuz yani bir günde. Öyle bir şey. Ama şimdi baktım ben biraz kastım video dışında falan. Bir anda on üçe yükseldim. Nasıl olduğunu anlamadım. Videoda dokuz level'da bırakmıştık biliyorsun. Öyle bir durum var yani. Neyse abi, sonuç olarak e, takılacağız. Yerde bir şey gördünüz mü bunu alacaksınız. Envanterde gelişmeler oldu. Ayı safrası arıyordum ben. Birkaç kişiye yazdım böyle böyle işte ayı safrası var mı? İhtiyacım var diye. Yine hayırsever bir arkadaş sağ olsun. Ayı safrası yok ama para var, istersen vereyim dedi. Tamam dedim yani, sonuçta para sonuçta göz çıkartmıyor bu oyunda abi. Tamam dedim. Adam çıkarttı beş M verdi lan. Samimi söylüyorum, bu oyun ön yargılarımı kırdı. Çünkü ben ilk oynadığım zamanlarda bu tarz insanlar çok ağırlıktaydı böyle. Hani ben sadece o zamanlarda bu tarz şeyler olur zannediyordum. Fakat bu zamanda da olabiliyormuş. Tüm ön yargımı kıran arkadaşlara bir bir teşekkür ederim. Umarım videolarımı izlerler, bir şekilde karşılarına çıkar. Ama hiç sanmıyorum tabii. Böyle yani abi. Paramız şu anda on M'e yaklaştı. on M olmak üzere. dokuz milyon dokuz yüz doksan üç bin yüz otuz dört. Pardon yüz otuz bir lan. Laptop ekranı küçük olduğu için tam belli olmuyor. yüz otuz bir olacak o. Çarşı kısmına gittiğimde yerde falan potlar gördüm. Yani şu potları atıyorlardı. Hatta depoyu bakın, depoyu attım onlara envanterde kaplamasın diye. Onu göstereyim size. Evet, depoya geldim. Depocuyu açıyorum. Tamam. Eyvallah.
Aynen öyle. Bakın e, çarşı tarafına gittiğimde bu potları yere atarlarken gördüm. Yani bunları aldım abi. Ne olursa olsun pot falan görürseniz yerlerde alın bunları. Çünkü ihtiyacınız olacak. Bakın ben şu an bunlara para vermekten kurtuldum. Param var mı? Var. Ama niye bunlara çarçur edeyim? Mesela ben bunları gördükten sonra bunları da almaktan pişman oldum. Çünkü hani bir işe yaramıyor bunlar. Bunlar varken. Ha ne oluyor? Fazla mal göz çıkartmıyor. E bunları attım depoya. Bunlar bittikten sonra ne yapacağım? Bunları kullanacağım. Bunlara para harcamayacağım mesela. Öyle bir durum var. Ve hani yerlerde bazı şeyler daha buldum abi. Bu kan kırmızı inci, mavi inci falan bunlar çok gerekli şeyler. İlerleyen yüksek level'lı eşyaları işte kılıçtır, zırhtır falan onları artı basmak için kullanılıyor bunlar. Bunları pazar kurup satabiliriz. Bunların ticareti oluyor oyunda, bilmeyenler için söyleyeyim. Ve bunlar bize para olarak geri dönüyor. Bizim level'ımız çok düşük. elli altmış level'lardan bahsediyorum. Bu kan kırmızı incinin veya da mavi incinin kullanıldığı itemlerin artı basmasında. elli altmış level'a gelene kadar bir ömür geçeceği için bunları satıp ticarete döndürebiliriz. Yani paraya döndürebiliriz. Şimdi fazla uzatmayacağım abi. Aynı artılarımızı bastığımız gibi bunları ellemedim zaten. Küpe basmayı unutmuşuz. Sonradan fark ettim. Küpemiz yok ama önemli değil. Küpe çok etki etmiyor. Artı basmakla vakit kaybetmeyeceğim bu videoda. Direkt kasılmaya gideceğiz sizinle. Belki metin falan buluruz. Ayıların olduğu yere gitmek istiyorum. Böyle bir on sekiz yirmiye kadar kasılalım abi. Beyaz yeminli askerler oluyor oralarda. Ondan sonra kaplan plaka zırh basacağım ki bu e, kadın savaşçıya çok yakışan bir zırh bu. Göreceksiniz. Şu aslan plaka da mesela çok iyidir ama kadına daha fazla güzel duruyor. Bu biraz ben dış görünüşe önem veriyorum bu oyunda. Çünkü hani ne demek mesela M M O R P G. E, ne demektir R P G? Rol yapma oyunu. Rolling playing game. Rol yapma da bir nevi gösteriş demektir aslında. Bir nevi aslında gösteriş yapma oyunu gibi diyebilirsiniz. Tabii ki de tek kavram gösteriş değil. Geliştirmeler de yapmak zorundasınız falan filan. Neyse bunları fazla açıklamayacağım. Bilen biliyordur zaten. Şimdi ayı tarafına gidiyorduk. Ayı tarafları, ayı tarafları ne lan? Ama bunlar ne abuk subuk şeyler gelmiş. Gözünü sevdiğim ganimet manimet falan filan. Önceden burada sadece bir tane harita tuşu olurdu. Başka bir şey olmadı yani. Ayılara doğru gidiyoruz değil mi? Bakra bölgesi. Ayılar öbür taraftaydı ya. Dur bakalım. Adam yüz on level. Helal olsun diyoruz. Şunları biraz kısam karışmasın. Abi kılıç çok güçlü ya bu arada. Vallahi yani. Saldırmayın lan adama. Bu beyaz yeminler de vallahi iyi kastırıyor ha. Çok kolay oluyorlar ama çok fazla e, X P veriyorlar. Şuna bak. on üç level'da yirmi beşlik şeyi kesiyoruz ya. Ama kılıcın gücü çok fark ettiriyor burada. Bir maden kesiyor, ses geliyor. Şu boz ayıları Oğlum çok kolay kasılıyor eskiye nazaran bu ya. Bir tüp doldu bile. Şu moralsizler falan da çok kolay kasılıyor bu arada. Şimdi arkadaşlar sizlerle bir on sekiz level olalım abi. Sonra kaplan plaka zırh e, basalım. Çok güzel olacak. Kılıcımız zaten geliyor artık. Ona yapabilecek bir şeyimiz yok. Adam metin kesiyor. Şöyle bir şey vardı. Belki bilen bilir, bilmeyenler de bilmeyebilir. Biri metin keserken bir metni iki kişi kesmeye çalıştığında içinden düşen eşyalar paylaştırılıyor. O sebeple pek verim alınamıyordu kişisel olarak. Bak adama beceri kitabı düştü, gördünüz mü? Adam çok güzel. Ee, hayırlı olsun. B K oğlum adamın üstündeki o kaplan bu artı sekiz falan var bunun üstünde. Selam. Hangi B K? Soralım, beceri kitabı düştü. B K deniyor mu? Oğlum bu acemiyat. Gerçi on beş level'dan sonra at görevi acemiyat alınabiliyor bu oyunda. Adamın üstündeki artı sekize benziyor bu arada. Adam gitti amına koyayım ya. Adam siklemiyor ki hiç. Adam iksirleri bıraktı bu arada. Ben bırakmam kardeşim. Ve metinden düşen iksirler de bayağı şey oluyor yani. Fazla oluyor. Keşke ben de bir tane metin bulsam ya. Adam beceri kitabı düşürdü. Bak şimdi onları satacak, bir sürü para kazanacak yani. Aa, giyotin pala. Ya ama bir anlamı yok ki ya elimdeki kılıçtan sonra. Fırtına plaka zırh düştü. on dört level olacağız. Çok güçlü oğlum bu ya. Bak oyun tadını kaçırıyor. Acaba eski usul devam mı etsem yani? Giyotine artı basmayı denesem mi diye düşündüm şu an. Neyse birazcık level'ımızı kasalım bakalım. Moralsiz Mi Junk. Junk mı? Yang. Mi Yang. Mi Yang diye okunuyor. Evet. Allah'ım bunlarda hiç iş yok ya. Evet. Yine de bir tık daha zor P V P'ye nazaran ama yine de eskiye nazaran kolaylaştırılmış biraz. E, level kasmak. Bunu hissettim yani bariz. Yıllar sonra girince. Öyle lan. Uf, çok fazla veriyor bunlara. Statümüz çıkmış. H P'ye basalım. Moralsizlerden şey düşüyordu. yüz kremi düşüyordu. yüz kremi de artı basmak için e, çok işe yarayan bir eşya. Belli mi olur? Düşebilir. Çok az olsa da, nadir olsa da. Yangları toplayan ne kadar oldu? E, bir on eme tamamlayacağız herhalde ya. Bakalım böyle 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 ala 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 ala. Kırmızı iksir düşmüş. Hepsini alıyorum. Hadi skill'ler dol. Aynen öyle. Habire pot düşüyor lan.
Bol bol iksir düşüyor ya. Bu şey versene. yüz krem ver de yolumuzu bulalım bari. En azından işe yarasın. yüz krem bunlardan düşüyor. Ama çok nadir düşüyor tabii. Türk serverında olduğumuz için. Gel abi toplayalım biraz. Yeter. Hmm. on beş. İyi kasıyor ha burası. Evet, on altı olmak üzereyiz. Azıcık bir şey kaldı. Sıkılmayın diye buraları kesiyorum arkadaşlar. Bayağı uzun sürüyor. Açık açık söyleyeceğim yani. Ee, level kasmak Metin ikide zor abi. Türk sunucusundan bahsediyorum. P V P'lerde kolay olabiliyor. Yani yine zor P V P'ler var da yani çoğunlukla kolay. Hala atlayamadık. Şöyle aşağı inelim. Kaplanlara falan da... Aa, boss mu? Beyaz kaplan. Bu beyaz kaplanlar bu arada e, bunlardan farkı kendi kendilerine dalıyorlar. Mesela hani bunlar şu an bekliyor ya. Ben bunlara saldırdıktan sonra bunlar bana dalarken beyaz kaplanlar kendi kendine dalıyor. Bak şimdi gideceğim, dalacaklar, izleyin. Ve bu arada Li An diye bir boss'umuz var. Boss'lardan ödül çıkabiliyor. Yani düzgün işe yarayan eşyalar çıkabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi şu anda daldılar. Evet. Boss da geliyor. Öldürmezler inşallah. Aa, bu kadarcık mıydı? Ulan ben de sağlam bir şey bekliyordum size. Böyle de olmaz ki canım ha. Hevesim kursağımda kaldı benim şu an. Bu biraz zor oluyor ama. Moralsizler mi kolay oluyordu madem? Moralsizlerin psikolojisi düşük ya herhalde. <laughs> E, o yüzden midir? Biz önceden böyle grup kurardık. Böyle beşli falan. Bir toplardık, bir keserdik bunları. Uf, bayağı hayvan gibi kastırdık ya. Ne günlerdi yemin ediyorum. Hep anarım o günleri. Şöyle altın vuruşu bir yapalım. Hoppa. Bu kadarcık mı tüp doldu? Gözünü seveyim. Çok az doldu. Ay, ayak derisi düştü. Asiktir. Bu bayağı, e, abonos küpe mi? Bu çok değerli küpe. Bunda H P olabiliyor arkadaşlar. Bu abonos küpe P V P'lerde de bayağı değerli. Çünkü max H P özelliği getirilebilen tek küpe bu abi. O sebeple bayağı etkileyici. Böyle dolunay kılıcıyla falan güzel bir kombinasyon yapılabiliyor. Çok güzel oldu ve ayı ayak derisi düşürdük. Bu bazı kılıçlarda isteyebiliyor demirci bu eşyayı. Satabiliriz yani, para eder onlar. Zaten şu yerden bulduklarımız da vardı biliyorsunuz. Bunları satılığa çıkartacağız. Takılacağız yani bir şeyler. Ayı safrası lazım. Ayı safrası düşünemedik. Maalesef. Level'ımız geçti artık zaten. Böyle bir durum var yani. Evet, atlayacağız. Vur abi. Hoppa. Flamayı alalım. Atladık. Evet. Kırmızı iksir B'yi de ihmal etmiyoruz. on yedi. Hadi on sekiz olacağız. Asiktir, blokladık.
Hmm. Bunu da basalım, belki faydası olur. Gerçi bir level'lık skill'in nasıl faydası olacak da işte. İksirlerimizi alıyoruz abi. Bu oyunda ne alırsanız alın kârdasınız, onu söyleyeyim. Ben sizinle on sekiz olurum kardeşim. Hmm. Hadi bundan sonra oluyorum. Gel buraya. La dönek misin sen? Oraya buraya dönüyorsun. <laughs> Hadi son. Tek mi? Vallahi tek. Ama hala atlamadık ya. Hadi lan. Vallahi. Hah. Sonunda ya. Tamam abi. Şimdi mavi potumuz bitmiş. Şöyle şunu geçir buraya. Statüye geldik. H P'ye basalım bunu. Bir tane daha havaya bastık. Şu anda on sekiz abi. Ne yapacağız? Şehre ineceğiz. Şehirde artı basacağız. Hadi bakalım. Bakın ne göstereceğim size. Bakın balıkçı derken bundan bahsediyorum. Oltanızı buradan alıyorsunuz. Bakın otuz level olduktan sonra balıkçıya geliyorsunuz. Markete aç diyorsunuz. Bakın yem burada, olta burada. Oldukça düşük fiyatta bunlar. Oltanızı alıyorsunuz. Rastgele sallıyorsunuz. Şu envanteri boşaltmak istiyorum çünkü bayağı oldular. Marketimize geldik. İlk önce şunları satılığa çıkartacağım. Satayım bunları. Sonra kaplan plaka zırh alacağım ve basacağım abi. Bunlar üç beş kuruş artık Allah ne verdiyse yapıyor yani bir şeyler. Bunları keyfimize almıyoruz. Hani üç beş para kopartalım hesabıyla alıyoruz. Oha, büyülü saldırı çok iyi bir efsunla gelmiş bunu. Bırakalım, belki şaman falan kasarsak e, şey deriz. Bu envanterin doluluğu ne böyle kardeşim ya. Bunları depoya atacağız. Tabi depolu yer bulabilirsek bakacağız. Giyotine basmayı düşünüyorum bir de. Yakacağız büyük bir ihtimalle. Bu o efsunlu geldi. Yavaşlatma şansıyla geldi. İnşallah yakmazsın demirci de. Şununla oynarız ya. Evet. Kaplanla başlayalım, tamam mı? Şöyle al abi. Heh. Kaplanımızı bir ayarlayalım. Ardından giyotine ıvıra zıvıra. Büyük bir ihtimal yakarız da. Yine de yapacağım ya. Uf, bakın aslan plaka zırha bakın. Art dokuz. Felaket bir şey gözüküyor bak bak. Dolunay birlikte nasıl uyum sağlamış gördünüz mü? Ben de böyle olmak istiyorum. Keşişten kurtulmak istiyorum artık. E, kaplan plaka zırhın artı sıfır hali bu. E, bunu artı basınca nasıl parlayacak kendi gözünüzle şahit olacaksınız. Tabii ki bu basabilirsek bakacağız. Hadi abiciğim. Bak ne demirci geldim seni buldum. Beni pişman etme, tamam mı? Tamam, ilkini de geçiriyorsun, güzel. Aynı performansı diğer yükseltmelerde de bekliyorum. Evet, takıldı bir şöyle. üç. Geçiyorum. Bir kere de geç, uğraştırma beni.
Artı beş. Geçti. Enteresan. Tamamen şans. Bakın uuu, parlayışa bak. Bu daha güzel oldu ya. Bunu geçirdik. Güzel. Ee, şimdi elimizde kalan kaplanları ya istemiyorum, çık git görevine şimdi ya. Heh. Şunları para ediyor bunlar. Ver abi. Keşiş kalsın. Yan çarlarımız olursa onu da kullanırız. Giyotin gözünü seveyim hadi ya. Bu inadına yanacak. Efsunlu ya, biliyor bunu demirci. Aha. Hadi bir kere de be, tek at. Hadi. Yanacak. Lan ne oluyor? Vallahi geçti. yetmiş iki doksan yetmiş yetmiş sekiz. Tamam ya, bu da güçlü sayılır. Yavaşlatma şansımız var. Güzel. Bunu da vurabiliriz abi. Şu an çok mutlu oldum. Yalan yok. Güzel bir kombinasyon oldu bence. Artı beş. Tamam, kolyeler artı beş kalsın. Şimdi kolyemiz var. Bir de burada var. Buna basalım abi. En azından altın kolyeye varana kadar. Bu yanmasın da. Demiri o kadar yaktık. Kaplana gelince yanmadı. O geldi aklıma şimdi. Artık nasıl içime oturduysa. Yakmıyor demirci bugün. Niye ki? Allah, perşembe. Allah Allah. Hepsi yanmıyor lan. Niye? Bu çok enteresan geldi bana. Şuna basabiliyor muyuz? Ne atıyor o herif acaba? Bir şey alıyor, atıyor, atıyor alıyor. Oğlum yakmıyor demirci kardeş. Şom ağzımı açtım. Giyotin bastık ya. Artık ölsem de gam yemem arkadaşlar. Şeylerimiz bu artı beş. Şunu artı altı yanar mı acaba? Yanmaz ya. Dersiz başıma da dert açtım ya. Ha gayret. Evet, hadi bakalım. Artı altı yapacağım seni bu sefer. Kaçarın yok. Tamam. Deneriz bir daha kardeşim. Hadi. Tamam, işte bu kadar. Tek soluk. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü eşyamız var. Bunları satmayacağız dedik. Bunlar da işe yarayanları, hani artı bastıklarımı durduracağım. Yan çar falan olursa diye. Depoya gideceğim şimdi, şunları bir elden çıkartacağım. Aa, şu ayakkabıyı da basalım, durun. Yanmazsa tabii ki. Ben de diyorum bir şey eksikti sanki. Demek ki buymuş. Belli olmaz sağ solu bunların ya. Artı beş olsa yeter ya.
Yanacak. Hissettim yanacak. O yüzden takacağım. Bu da boşa çıktı. Güzel ya, gidiyoruz. Ha, küpemiz yok. Küpeyi de basalım abi. Hazır gelmişken buraya kadar. Şundan al birkaç tane. Bu da artı beş olsa yeterli. Savunma savunmadır abi. Heh. Tamam, yandı. Sıkıntı yok. Artı dört. Artı beş olsun, tamam. Tamam, artı beş. Şunu da basalım ya. Bu da artı beş kalsın. En iyisi. Bunu yanmasından korkuyorum çünkü Efsun var bunda. Çan savunması var. V S falan yaparsak güzel olur yani. Şu Alize'yi... Lan oğlum bunlar kaç tane böyle? Adamlar kendi içine teşkilat kurmuş, görüyorsunuz. Adam beceri kitabı atıyor, al. Hepsini alıyorum. Hepsini alıyorum. Bunlar para ediyor. Adam düştü gibi. Lan alma B K mı? Şaman geldi. Fakir. Fakir şaman git. Adam bir level'da şamanla B K aldı. Ne var? Kılıç darbesi. Kamuflaj. Ninja'nın düşmüş biraz. Güzel. Bakın bunlara dikkat edeceksiniz abi. Yerde bir şey atan birini görürseniz hemen yapışır abi. Çöpçü gibi. Yapıştırın geçin. Depomuzu girdik. Ee, mızrak kalıyor. Keşişi alalım şöyle. Tamam, keşişi aldık. Ee, şunu şöyle koyduk. Oh, güzel güzel güzel. Bunlar satışa çıkartacağız zaten. Onlar kalsın. Ayakkabımızı alalım şöyle. Kalkan da satarız. Bunu satacağız. Bu rahat bir on M falan yapar ya bence. Ben öyle düşünüyorum. on M'e koyarım bunu. Rahat. Yapar yani. Şunları depoya koyalım. B K'ları satışa çıkartacağız dedik. Bir sürü şey var oğlum. Bunları hepsini satışa mı çıkartacağız? Bunlar ne yapayım? Kontra plak ne kardeşim ya. Adamın elinde kazma var. Kasılmaya gitmesek de pazar mı kurmaya gitsek? Ben pazarı kurayım. Bırakayım abi. Tamam. E sonra sonucu bir dahaki videomuzda gösteririm. Bakalım ne kadar kazanmışız veya satabilecek miyiz? Onu göreceğiz. Pazarı kurduktan sonra video bitiyor arkadaşlar. Şöyle gidelim satıcımıza. Hesabımız dedik zaten. Güzel. Tam bir on sekiz level'lık hesap oldu. Zırhımız, palamız falan her şey güzel abi. Şu an mükemmel duruyoruz. Olması gerektiği gibi. Bir Türk serverında bir şey attı. Aldılar hemen. <laughs> Marketi aç. Paket. Bundan on ikilik alalım bir tane. Evet bak. Burada dükkan açılmıyor. Önceden burada açılıyordu. Her yere kurabiliyordunuz. Artık ticaret yöneticisinden giriyoruz. Girelim abi. Çarşıya git. Onayla.
Market kurmak için zırhı çıkarmanız gerekiyor diye hatırlıyorum. Şöyle işlek bir yere kuralım. Tam buraya kuruyorum abi. Zırhımı çıkardım. Yazdım. Ne yazayım abi? Artı basmadan tutun B K'ya kadar. Aynen öyle. Böyle yaptık. Şimdi öncelikle artı basma itemlerini koyalım. altı tane yılan kuyruğu var. Bunu kaç yapar ki bu ya? Won da koyabiliyoruz bu arada. Piyasada bilmiyorum. yirmi M koyayım. yirmi M'e koydum. Yılan kuyruğu. otuz yapayım ya, dur. Bu abi ucuz item değil bu ya. Bak söyleyeyim size. Şöyle kurdum. otuz M iyidir. altı tane sonuçta. Ya da fazla mı oldu ki ya? Bilemedim. Örümcek gözleri. Bunu da bunu da on M'e koyayım ya. Bunu da on M'e koyduk. Çile. Bu ayrılıyordu diye hatırlıyorum da nasıl ayrıldığını hatırlamıyorum. Shift. Çileyi koymayalım şimdilik. Ay ayak derisi. Bunu bir M olur ya. Bu fazla etmez abi. bir M. beş yüzden beş yüzden bir M. Örümcek yumurta kesesi. Bu da bir on M olsun abi. Bunlar çünkü nadir bulunan eşyalar. O sebeple böyle olması normal. Bunu da beş yüz K olur. Benim eski piyasadan değerlendiriyorum tabii de. Şimdi belki daha pahalıdır ya da daha ucuzdur bilemiyorum ama durumlar, vaziyetler bundan ibaret. Abanozu satmam, belki kendim kullanırım diyeceğim. De abanoz bu çok para eder abi. Bunu kaça koyarız? bir won'a koymak istiyorum. bir won. Tamam mı? bir won abi yüz M yapıyor. Hatta iki won mu yapsak? bir yeter ya. bir won yüz M yapıyor abi. Ya bunu sattıktan sonra zenginiz, onu söyleyeyim size. Değiştir, zaten bunu çevirebiliyoruz. Aynı döviz işlemleri gibi düşünün. bir won'a koydum. Ee, bu da bir beş M yapar ya. Bunu da beş M'e koyduk. Bunlar kaplan postu para ediyor mu bilmiyorum. Bunu da kaç tane var bundan? sekiz tane var. Bu da bir iki M yapar ya. Fazla olmasın da. iki M yeter de artar bu da. Başka şunu koyalım abi. iki tane kan kırmızı inci. Bunlar yirmi M yapar mı ya? Çok mu yirmi M? Bilemedim şimdi. otuz yapacağım ben, garanti alayım. Ya da bir won. bir won ama yüz M çok ya. Bunlar değerli baba. Koy. Bunu da bir yirmi M yapalım abi. Bunu da koyduk. E şimdi B K'lara geçelim. Çok kasıyor lan. Şu an bir F P S falan. Aynen tam bir F P S alıyoruz arkadaşlar. Bakın abi. Az önce video içerisinde bayağı bir takılmalar oldu. Bu optimizasyonla alakalı bir şey. Benim bilgisayarla alakalı değil. Şimdi pazarı kurunca düzeldi abi. Zar zor yaptım bir şeyler. E, bu kadar kurabildim. Kimisini otuz eme, kimisini on eme. Bu normal piyasa fiyatından çok daha pahalı veya çok daha ucuz olabilir. Ben kabataslak bir miktar koydum. Şimdi bu böyle kalacak abi. Adamlar gelecek, alışverişini yapacak, tık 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 gidecek. Belki çevrim dışı pazar sistemi de vardır fakat ben bunu bilmiyorum şu anda. Yeni başladık dediğimiz gibi. Böyle bırakacağım.
Alan alır, almayan almaz. Satılınca direkt parası envantere geçiyor. Bakacağız. Ee, bu videomuz bu kadar olsun abi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yine çok uzun bir video oldu ama normal çünkü Metin iki oynuyoruz abi. Metin iki denince akla bayağı bir uzun sürüyor yani. Yapacak bir şeyim yok. Diyorum ve bu videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.